Sessizlik. Mahkeme başladı. Getirin suçları.
Aa, babam geldi.
Adamı neden öldürdünüz?
Bir kıza tecavüz eden bir adam. Direkt Melih'le adamın yanına gittik ve iki şarjör boşalttık.
Peki pişman mısın Baki Yazıcı?
Değilim hakim bey. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Peki Melih Can Bakırcı. İfadene ekleyeceğim başka bir şey var mı?
Var hakim bey. O adaleti devlet sağlamazsa biz sağlarız.
Karar. Baki Yazıcı'nın beraatine,
Oley, babamı serbest bıraktılar.
Oğlum Melih kurtulduk
Melih Bakırcı'nın ise idamına karar verilmiştir.
Baba. Bırakın babamı, bırakın.
Oğlum.
İdam gerçekleştirilmiştir.
Ölmedim oğlum. Her zaman yanındayım. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım kardeşim.
Meymana.